Evet. Şimdi geldik Türkiye'de yaşanan motorcu kavgaları ve kazaları. Hashtag 116 trafik kavgaları 2023 videosuna. <laughs> Açık parantez 2023 kapalı parantez değil mi? Bunu da söyle.
Senin sayende biz de geçiyoruz ışıklardan. Ama ablaymış makinist. Bize öttürdü. Gözleri tramvaydan
Arkada çalan şarkının anlamı ne?
başka bir şey görmüyor ya. Nay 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 nay. Hocam ne yapıyorsunuz?
Lan ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Neyse arkadaşlar.
Öleceğiniz lan, öleceğiniz tramvaya yetişeceğim diye. Motosiklet izleyen böyle acaba? Araba olsa görür.
Abi o elindeki eldiveni nereden aldın? Parmaksız.
Öleceğiniz tramvaya yetişeceğim diye. Motosiklet izleyen böyle
Bak o eldiveni nereden aldın?
acaba? Araba olsa görürlerdi bence.
Alarm sandım lan beyaz
Neyse ya, bana ne.
Neyse ya, bana ne mi?
Abi bu editler. <laughs> Bunun editisi yok mu?
Neymiş? Bırakmammış mı? Geç.
Nasıl bir edit ama? Allah belanı ver.
Abi kim bunun kurgucusu ya?
Onu oğlum bende sisler açık ya. Sisler.
Amanin.
Oğlum yanlamadım lan, küçükten gaz çektim.
Amanin.
Tamam, küçükten gaz çek.
Nasıl ölünür?
Ya burada mı duruyorsun? Burada mı duruyorsun?
Çalıyor ya.
Burada mı duruyorsun?
Sen de orada durdun.
Geçsene şuraya. Burada mı duruyorsun? Şurada alsana.
Oğlum bir de orası tramvay yolu değil mi lan?
Nerede var?
Tramvay gelmedim bir anda. O da burada mı duruyorsunuz diye bağırması yok.
Burada mı alıyorsun müşteriyi?
Söylüyor,
Burada mı alıyorsun müşteriyi? Ne yapacaksın? Sağa yanaş. Ya yürü lan. Yürü. Yürü senin var ya.
Kal. Kal. Yolda var eldiven mi? Tamam aşkım. Bakacağım ona.
34 ML 952. Ambulansın arkasına.
Motor alana kadar ilk önce eldiven. Efendime söyleyeyim kasktır falan bunları alayım ki. Ha bir de ehliyeti var.
Bir de GoPro alacaksın kanka.
Aynen.
Ha, gerçi sende var.
Bende var kanka. Yok kafalığını alacağım onun.
Ha gerçi aynen kafalı.
Ne oldu burada?
Ambulansın peşine takılmış.
Peşine takılıyorlar da.
Hırtoya bak.
Hırtoya bak.
Abi belki içerideki hastası var.
Ne var?
Belki ambulanstaki tanıdığı.
Evet o da olabilir bu arada.
Yani normalde dörtlü açması lazım öyle bir durumda da.
Evet.
Dörtlü açıp gitmesi lazım.
Yalnız şu an motorcu da takıldı.
Sağ tarafa. Sağ tarafa. Sağ tarafa sağ.
Sağa diyor sola gösteriyor.
Ne yapıyorsun? Oğlum salak mısın oğlum?
Yavaş yavaş. Köpek var, Dikkat.
Okey.
Geç geç geç.
Köpek var. Oğlum dün bir anda durdurdum, niye böyle bağırdıysam. Dün böyle bir tane köpeği seviyorum, tamam mı? Böyle falan yapıyordum böyle. Yanımda da arkadaşım vardı. Köpek bir anda bak bir anda arkasını döndü havlamaya bir başladı, ananı sikeyim, bir altıma sıçtım. Bak direkt şey, peki tamam o zaman dedim, yoluma devam ettim ama bize yapmıyor. Bizim arkamızdan gelen iki tane adam vardı. Niye havladı, niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum ama onları bir kovaladı. İkisini karşı şeye kaldırma kadar. Bir şeyler hissetti galiba diye tahmin ediyorum. Yani köpek sevdiriyordu kendini. Ne cinsiyet mi seçiyor yani? Cinsiyetçi bir köpek mi? <laughs>
Geç. Arkadan yapıştırıyorlardı bize vallahi. Köpeği kurtar.
Geldim, kapıdayım, seni bekliyorum.
Sen çok korkunç geçiyorsun şu an.
Ee.
Aman abicim onu da görmüyorsan nasıl bir hızla geliyorsun, hani koşarak gelse duramadı diyeceğim de yürüyor ya.
Senin ananı Allah'ını kitabını.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bilmiyordum.
Ben hiç böyle bir şey... Bak.
Senin ananı Allah'ını kitabını.
Tekme atıyormuş orada.
Geri zekalı mısın? Ananı
Işıkta geçtim, ne yapıyorsun?
Ya merhabalar, trafik polisi.
Burada bu arada yaya haklı bence arkadaşlar. Vurmakta haklı değil ama.
Bence de Motor hatalı.
Yani vurmakta tabii ki de haklı değil. Çok gerildim. Şey, müziğin üstümüzde bırakması gereken etki değil mi? Ne olacak acaba?
Kamerayı al, kamerayı.
56
Kamerayı al, kamerayı al.
Liraya gelirseniz uygun olur. Tamam bekle.
Korur.
Kalk. Üretme, dur sakin.
Kapat.
Ne oldu peki sonra?
Ay bu bir gidici gibi.
Değil mi hocam? Bunu göremiyorum, chat'e bakıyorum.
Çıksana.
Bekle işte.
Oğlum bir anlık başım döndü lan. İlerliyorlar mı duruyorlar mı anlamadım ha. Araba gidiyorsa meğersem duruyorlarmış.
Ya şimdi mi aklına geliyor sinyal vermek?
Gelmiyor bak, sinyal verdim.
Tamam bak orada burada yanında duruyorum. Görmen lazım.
Şu arkadaki adam şey diyor, amına koyayım kavganı sikeyim bir gidin de gideyim ya. Arkadaki adamın eşgali var.
Ufaktan bir yol vermen lazım.
Ama sen de beni gör abi. Ben seni görüyorum.
Tamam da bak sinyali burada durduğun zaman açtım. Ben seni sağ
Şey yapıyorlar değil mi? Bir anda böyle bagajdan bir masa çıkartıyorlar, iki tane sandalye koyuyorlar yolun ortasına. <laughs> Bak şimdi bak şöyle bir dinle beni bir dinle. İki tane sinyali var bu arabanın.
Bir sağ bir sol. Yani açsan ya bir tanesini geçecekken abicim bir saniye dur bir dakika içeceğim falan. Ama hala yolun ortasında var o sırada.
Girebileceğini bilemem.
Ama abi sen geliyorsun.
Ama bak birader, Hani tartışma niyetinde değilim.
arkadaki eşkal.
Arkada...
Bak şurada yanında duruyorum. Şurada yanında duruyorum. Tamam hadi Allah'a emanet.
Ay dayı ne anlatıyorsun Allah aşkına ya.
O ne oluyor lan öyle? O ne lan? Oğlum nasıl bir yol lan bu?
Ne oluyor lan?
Millet kafayı yemiş.
Gerçekten.
Ay.
Allah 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 Allah.
Oğlum kıl payı kurtardım. Sen mi çarptın ona? Köpeğe vurdum. Sana kıl payı kurtardım, vuruyorum burada.
Gördüm, köpeğe vurdum aga.
İyi misin sen? Ay. Köpeğe vurdum. Dur yavaş. Ay.
Köpek nerede?
Ananı sikeyim ya. Geç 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 geç.
Ay,
Ya.
Ne oluyor dayı, ne yapıyorsun dayı?
Ya.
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 Adamsın abi.
Ne oluyor?
Yolu
Miyavlamaya başladınız.
Köpek vazgeçip geri dönüyor değil mi o sırada? <laughs> Ha bu kadardı falan.
Ananı sikeyim, çok yakın geçiyor. Oy.
Abi atladığı yola bak, bunun bir üst geçidi yok mu ya?
Oo, arabalar bayağı birbirine girmişler.
Abi döneceğim mi dönmeyeceğim mi karar ver, şaşı oldum ya.
Peki. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne yapıyorsun? Çiçek mi suluyorsunuz lan?
Gel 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 diyor bir de. Aptal herif, önüme atlıyorsun, gel gel diyorsun bir de.
Ben anlam veremiyorum artık. Cem Türkiye'nin de başına bayağı şey gelmiş ha.
Başkan bırak şu telefonu ya. Tamam da yolu ortalamışsın bak, bir önüme kırıyorsun bir o tarafa.
Kilit cümle abi, özür dilerim. Bunu annenizle tartışırken de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tartışıyorsun ya, özür dilerim de kitleniyor kalıyor.
Benimkinde işe yaramıyor.
Haklısın diyorsun, kitleniyor kalıyor yani. Yo ben onu alıştırdım o konuda. Allah'ım inşallah yayını izlemiyorum.
Dilerim diyor, 3 gün uzatıyor.
Kornaya basan kim ya?
Tamam özür dilerim ama yapmayacaksın. Böyle devam ediyor. Evet bu konuda haklısın, devam ediyor ama o oraya da duymayacaksın artık.
Efendim? Thank you.
Ne oldu ki?
Good falan dedi herhalde. <laughs> Anlamadım. <laughs> Abi ben niye adama efendim dedim ya? What falan deseydim keşke. Neyse.
Takıldığım nokta.
Arkadaşımın soktuğu laf.
Takıldığım nokta mı? Ne gerek var onlara?